Herkese merhabalar, ben Eray. The Horde Wants You Dead'e hoş geldiniz. Bu bir co-op top-down shooter oyunu. Arkadaşlarınızla veya tek bir şekilde üstlerinize doğru koşan düşman dalgalarını yok etmeye çalışıyorsunuz. Ben bugün tek olduğum için Lone Wolf oynayacağım. Hadi başlayalım. Evet. E, Challenge Level bir. İlerledikçe açılıyor galiba. Accessibility Settings, Horde Size, bunlar default kalsın. Steam profilim bağlanmış. Starting Weapon, Enforcer kalsın. Karakter Traits, e, şu an zaten bir şey yapamıyorum. Hadi başlayalım. Evet. Düşmanlar geliyor. W A S ile yürüyorum. Sol tuşla ateş ediyorum. Shift'le sprint yapıyorum. Evet, oyunun olayı e, enerjileri topladıkça, X P demek istiyorum şu an. X P'leri topladıkça e, bu bar dolduğu zaman crate'ler düşüyor, sandıklar düşüyor ve sandıklardan sandıklardan geliştirmeler seçiyoruz. Şu an Grenade Damage seçtim. Çok güzel bir şey gelmemişti. Weapon Damage, Fire Rate daha dışarıda girebilirdi. Şu an dikkatimi çeken oyun hızlı başladı. Her şey üzerinize koşuyor. Penetration alalım. Penetration yani delme ihtimali sanırım. Ya delme oranı da olabilir. Sandık daha düşürdük. Aslında oyunda sizin o çok gereksiz bir hasar aldım. Yüzüstü. Bu şekilde biraz daha topluyorum. Speed Uncommon gelmiş. Direkt alabiliriz bence. Speed önemli. Oyun gerçekten durmanıza izin vermiyor. Dikkatimi çeken bir şeyse bir yandan tabii oynarken bunlara odaklanmak ne kadar doğru bilmiyorum ama grafikler e, bir yandan karakterler flat kalır ve çok basit olurken çevre öğeleri piksel ve e, stilize olmuş. Güzel gözüküyor. Aslında belli bir tarza bağlı kalmanın gerek olmadığını güzel göstermiş. Bu şekilde temizledik. Rate daha aldık. Weapon damage alalım. Silahımızın hasarını yükseltelim düz mantık. Elimizde sadece o var. Level bombası. Bakalım çalışacak mı? Ha, değil. Evet. Roll distance. Rare geldiği için alıyorum. Oyun e, sıkması eğlenceli. Sizi köşeye sıkıştırıyor. E, gerilim veriyor gerçekten.
Düşmanları temizliyorum. Bir sandık daha aldım. Hem de Fire rate. Şu bomba atıyor şu arkadaş galiba. Bu şekilde temizlemeye devam ediyorum. Rate. Bayağı bir X P birikti. Oyunun trailerı ve screenshotları çok güzel olduğu için oyunu oynamaya karar vermiştim. Gerçekten de eğlenceli. Bir incremental oyun, yani oynadıkça yeni özellikler açıyorsunuz. E, roguelite da diyebiliriz belki. Aslında Vampire Survivors oynadıysanız e, ana mekanik tabii onun aynısı aslında. E, birkaç twistle beraber. Tabii Vampire Survivors'ta hiç anlamı yok. Çok güzel bir weapon damage'ı bayağı bir arttıralım burada. Burada kalmayalım. Stamina. Hmm. Olabilir. Daha uzun süre shift basmamızı sağlıyor stamina. Shift basmak dediğim sprint atmak. Hızlı koşmak. Şu ana kadar gayet güzel gidiyoruz. Bakalım bu leveli bitirebilecek miyiz? Sanırım şu süre boyunca hayatta kalmamız gerekiyor. Bombacıyı öldüremedim. Daha fazla hasar yememem lazım. Şurada medkit yazıyor. Use medpack yazıyor. Sanırım e, o da medpack bulmamız lazım önce çünkü ah, çok kötü oldu konuşurken dikkatimi kaybediyorum. Yani gerçekten gerilimi yüksek. Sandıkları toplamam lazım bir yandan. Max health çok güzel. Bunu alalım. Crit chance olur. Ama bombalar patlarken space'e basarsanız da e, dodge'layabiliyorsunuz hasarı. Ben medpack var, hemen alıp canımızı fullleyelim. yüz can verdi. Şu ana kadar basit gidiyor aslında. Hani benim birkaç hatamı görmezsek oyun gayet oynanabilir. Grenade charging speed. Grenade damage alalım. Da şöyle bir tane atalım. Biraz unutuyorum grenade'i ama düz vuruş yetecek gibi geliyor.
Bir grenade yok mu charge? Daha henüz dolmamış. Evet, bir boss geldi. Aa, fena vuruyor. Ama öldüreceğiz onu bence. Çok dayanacağını sanmıyorum. Güzel. Başladık. Öldürdük. Bunları da alalım. Şu crate'i de alacağım şimdi. Son ana kadar saklıyorum. Hemen dash atmamız lazım. Bomba patlayacak üzerimizde. Hemen atalım dash'imizi. Bombacılar bazen sıkıntı yaratabiliyor. Ama iyi kullanırsanız bombalarını düşmana da getirebiliyorsunuz. Crate daha aldık. Ee, roll charging speed. Kesinlikle bu kıymetli. Yani oyun şu anda sanki çok fazla bir e, şeyi yok. Hani seçeneği yok. E, düşman tipleri olarak işte silah çeşitleri. Gerçi çok fazla silah çeşidi görmedik ama e, ne desem geliştirmeler, augmentler olarak aldım. Max health penetration, max health alayım. Biraz yaşamak istiyorum bu tur. Bitirmek istiyorum dalgayı yapabilirsem. Vuramıyorum yani. Ee, hitbox'ları tam nereye atarsam kime değer çözemedim bir türlü. Evet, bir tane bombacı kesmeyi başardım. Hemen dash atmam gereken bir durumdayım yine. Evet. Bir tane daha medkit bulursak iyi olur. İhtiyacımız var gibi duruyor. Tamam. Buradan çıktık. Sandığa gidelim. Fire rate arttıralım. Daha hızlı sıkmak olabilir. Damage'ımız fena değil sanki. Evet.
Bomba, göklerden bir bomba geldi gerçekten. Dodge'layamadım. Tamam. Evet. Gelmeye başladı bayağı bir. Max Health ee, şu an mantıklı gibi gözüküyor. Grenade damage de aslında fena arttırıyormuş. Hasarımızı var. Can arttıralım, ölmeyelim. Bombacı arkadaşı öldürelim artık. Biraz fazla hayatta kaldı o bence. O bakalım. Öldürelim derken kendimiz öleceğiz. Güzel. Kit var orada bir tane. İhtiyacımız var. Canımızı bayağı bir yükseltir. Evet. Biraz daha weapon damage. Hayır deme. Aslında kit'i. Bir uçan daha vardı. Yine bir el bombası. Fire rate kesinlikle. Oo, şu an çok daha farklı bir kişiyiz artık. Böyle bir ateş etme hızı. Yani. Gerçekten ee, şeyleri çözemedim yani bir türlü. Adamdan nişan alıyorum ama vuramıyorum. Hasar yememem lazım boşa. Daha çok uzun bir süre var. on dakika. Hayatta kalmak istiyorsam hayat, hasar yemem. Max Health yetmiş beş. Alabiliriz. Hayatta kalmak dedik. Bak vuramıyorum yani, dibinden sıkıyorum, vuramıyorum. Tam kafalarına mı nişan almak gerekiyor? Bir tek kafalarından mı vuruyoruz? Çözemedim. Hitbox'ları nasıl çalışıyor? Bazıları crazy. Ee, çılgın gibi üzerimize koşuyor.
Şunlar aşırı yüksek hızda. Gereksiz bir hasar yedik orada. Tamam, bir tane daha aldık. Roll distance arttırabiliriz. Roll distance arttıralım. Birazcık kısa şu an. Boşlar sıkıntı çıkartacaktır. Çıkartıyor daha doğrusu. Güzel. Şu an bu fire rate ile düşmanların bu zorluk seviyesinin üzerimize gelmesi mümkün değil gibi gözüküyor. Gerçekten yüksek saldırı hızımız var. Crate'i de alalım hemen. Roll distance arttırabiliriz. Alalım madem gelmiş. Yani. Şöyle bir el bombası sallamanın vakti geldi galiba. Pek bir işe yaramadı ancak. Bunlar hasar yedim mi bilmiyorum ama inşallah yememişimdir. Bayağı uzaktım şu bombaya. Bir crate daha var. Hemen aldım. Evet, grenade charging speed. Yani birazcık yavaş doluyor zaten el bombası. Şöyle bir tane sallayalım. Küçük. Kötü oldu ama fena değil. Yine hasar ettik. Bayağı bir can kaybettik. Medkit'e ihtiyacımız var. Orada bir tane düştü. Gördüm. Artık hasarımız da yetmiyor sanki. Biraz daha dikkatli oynamam lazım. Ee, hayatta kalmak için can alacağım. Canım şu an biraz az. Ben şuradan medkit'i alayım. Aldım ve bastım.
Crate alamadım. Farkındayım. Hemen alacağım. Buradan gidip. Zaten crate'leri arda arda alabildiğiniz için çok bir anlamı da yok. Yani geri kaçırsanız bile. Hmm, crit chance, weapon damage. Yani weapon damage çok az arttırıyor. Ama crit vurursak yüksek bir hasar çıkartabiliriz. O yüzden crit chance almak istiyorum. Hasar yememem lazım artık. Aha. Oradan nasıl hasar yedik bilmiyorum. Bayağı uzaktık. Düşman çeşitliliği şu an bu bir demo olduğu için az bayağı ama e, oyun eğlenceli geliyor sizi. Köşeye itiyor. Oynamaya zorluyor. Evet, bayağı bir köşeye sıkıştık. Buralardan çıkacağız. Buraya charging speed. Olur. Bir el bombası sallayalım. Güzel. Birazcık aksiyon. Hemen crate'imizi alalım. Daha fazla can ölmemek için. beş dakika daha dayanırsak bu leveli bitiriyormuşuz. Şu an stabilleşmeye doğru gidiyor geri. Biraz hasara ihtiyacımız var ama ondan eminim. Ben dodge'ladım. Sürekli roll atarak kaçmak zorundayız. Yoksa hayatta kalamayacağız. El bombası. Yani öyle bir geldi ki o projectile balta mı atıyorlar artık. Ee, gerçekten kafama isabet aldı yani. Helal olsun. Penetration. Hmm. Bu araları soluklanmak için kullanıyorum. Yani <laughs> o kadar yoğun ki oyun. Ama penetration alırım. Arkaya doğru bir hasar gerekiyor. Dalgalar kalınlaştıkça.
Kötü ateş ettim. Max health mi penetration mi? Penetration hasar biraz arttıralım. Bir med, medpack'e ihtiyacımız var artık. Yoksa çok dayanamayacağız gibi duruyor. Şu bombacılar her zaman kesmek mantıklı olmayabilir. Bazen bırakıyorum bilerek çünkü stamina. Çünkü yardım ediyorlar. Yani <laughs> bayağı bir hasar veriyorlar. Hemen bir dodge'a dodge asmamız lazım. Grenade charging speed, charging, roll charging speed kesinlikle. Bunu temizleyebiliriz. Ama güzel gidiyor sanki. Oo, güzel gidiyor dediğim anda bir kafamıza mermi yedik. Evet. Henüz ikinci şeyi açamadık. Ama e, oyun gayet eğlenceli. Konuştuğum için biraz zorlanıyorum tabii ama e, burada farklı traitleri falan da var. İlk leveli yenseydik buradan traitleri de açabilirdik. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.